Galatasaray'a geçelim.
Geçelim.
Mayıs havası demiş Sabah gazetesi. Gelsin haberimiz. Antalya galibiyetiyle kara bulutlar dağıtıldı. Yeniden şampiyonluk sesleri yükselmeye başladı. İşte Aslan'ın yükselişinin nedenleri. Geçen hafta organize edilen 3 günlük Antalya Belek kampı teknik heyet ve oyuncuları yeniden birbirine kenetledi. Yönetimin primleri ödemesi Kemerburgaz'da yüzler gülmeye başlamış. Yunus ve Morata'nın takıma dönüşüyle Okan Buruk'un eli rahatladı. Barış ve Muslera. Valla hani işin para pul kısmını bilmem.
Şimdi
Ama saha içinde hani tek gözüken şey bana göre çok net bir şekilde Barış Alper Yılmaz ve Osimhen.
bak burada diyor ki yeniden şampiyonluk sesleri yükselmeye başladı. Bence bir doğru ifade değil. Şampiyonluk sesleri hep yüksekteydi zaten. Kara bulutları Avrupa'dan elenmek, kötü oynamak ama kötü oynarken kazanıyordunuz.
Karamsarlığa itti.
Tabii onları karamsarlığa etti. Şampiyonluk sesi hep yüksekteydi yani. Öyle dersek denirse bence hem bu takıma haksızlık hem de yani çok eleştirilmesine rağmen ben orada da haksızlık. Okan Hoca'ya da bir haksızlık. Şimdi bak diğer tarafta rakibiniz güçlü bir oyuna geliyordu. Güçlü bir oyuna. Dünkü oyun da bence gol atamadı ama güçlü bir oyundu. Güçlü bir oyuna gelince doğal olarak bir tedirginlik hissedebilirsiniz. Ya fena değiller, iyi geliyorlar, biz böyle falan. Ama sizde de çok güçlü bir alışkanlığınız var.
Sahanda kaybetmemiş.
Kazanma alışkanlığınız var. Kötü oynarken de kazanıyorsunuz. Bunu hiç unutmamak lazım. Bence bu çok önemli bir özellik.
Antalya Spor maçını 4-0 kazandı Galatasaray. Ama günün sonunda baktığında yine Osimhen üzerinden okuyorsun oyunu.
Bravo. Fenerbahçe'nin ya kötü oynadı ama bu sefer kazandı diyebileceğiniz kaç maçı var?
Ve Barış Alper.
İşte bu da bir meziyet. Galatasaray kötü oynadığında da kazanıyor. Zaten bak Fenerbahçe'nin dünkü karşılaşmanın neredeyse bence ilk yarının tamamı diyebilirim. Tribünde seyircisi vardı, taraftarı yoktu. Galatasaray'ın en kötü oynadığı zaman bile tribünde taraftarı var. Ben diyorum ya bir fazla oynuyorlar, 12. adam diye çıkıyorlar diye. İşte aradaki kimilerine göre nüans, bana göre detay. O kadar küçük de değil. Bu bir detay ve bu detayda Galatasaray önde. O detayı da iyi kullanıyor. Şimdi moraller çok yükseldi. Bence moraller çok yükseldi. Derbi gerginliği vardı üstlerinde. Artık Beşiktaş maçını kastederek söylüyorum. Kupayı söylemiyorum.
Fenerbahçe'nin beraberliği daha rahat çıkmasına mı sebep verecek?
Tabii çok rahat. Şimdi avantajlı çıkacaksınız. Ya kaybedersem o kalktı ortadan. Ben çıkacağım. Rahat rahat bir derbi maçı oynayacağım. Kaybetsem bile avantajım çok yüksek hala. Ama niye kaybedeyim? Şu anda gayet iyi oynuyorum. Beşiktaş'ta görece 2 hafta öncesine göre bir düşüş de var.
Düşüşte.
Bunların hepsini kağıt üzerinde konuştuğum zaman farklı bakıyorsun, değerlendirirsin. Takımda da oyuncular da bunu öyle değerlendirirler şu anda.
Peki. İç transferde imzalar yakını verelim Fanatik'ten. Bu arada Mustafa Bey Göztepe kadın voleybol takımı lige yükseldi demiş. Onu yayının başında ifade etmiştik.
Başında söyledik. İlbank'la birlikte.
İlbank'la birlikte. Gelecek sezonun planlaması kapsamında görüşmelerini sürdüren Galatasaray, takımın yıldızları Barış Alper Yılmaz ve Yunus Akgün'le el sıkıştı. İki futbolcuyla birkaç gün içerisinde kontratın uzatılması bekleniyor demiş Fanatik gazetesi.
Şimdi bir şey söyleyeceğim, bana kızacaklar ama bu içeriden verilen bir bilgi. Bizde de var, başka aynı zamanda gelmiş. Yani bu gazetelerden çıksın, gazetelere, medyaya yansısın, kamuoyuna yansısın, çocuklar duysun. Hani çocuklar da performans falan.
Performanslar artsın.
Bu, ya buna gerek yok zaten. Bu yeni bir haber değil. Bu neredeyse 3 haftadan, 2 haftadan bu yana gelen bir haber.
En azından
Olacak, oldu, olacak, yapılacak, edilecek.
Barış'ın buna ihtiyacı yok.
Bu oyuncuların kesinlikle buna ihtiyacı yok.
Ya Yunus'un da yok.
Bu oyuncular, Osayi Samuel Fenerbahçe'de örnekleme yapıyorum. Kulüp benimle oturacak diyor, bakacağız diyor. Şimdi Barış Alper de aynı şeyi düşünüyordur. Yunus da aynı şeyi düşünüyordur. Barış Alper bu sezonki performansının ne kadar önemli ve özel olduğunu bilmiyor mu? Bilmez olur mu? Yunus bilmiyor mu?
Şu an ligde en fazla gol atan yerli oyuncu.
Katkısı golün ötesi. Çok güzel. Katkısı golün ötesinde. Bak aşağı doğru hafif hafif düştü performansı. Tekrar şimdi yükselmeye başladı.
Ya son dönemde karakter koyan oyuncuların başında geliyor Galatasaray'da.
Tabii çıkışta. Kesinlikle. Kesinlikle.
Osimhen projesini verelim Fotomaç'tan. O gelsin bakalım. Neymiş Osimhen projesi? Galatasaray yönetimi Nijeryalı yıldızı almak için planını hazırladı. Zaniolo ve Köln'den gelecek bonservisi Osimhen'e ayıracak olan yönetim bir sponsorla da anlaşma aşamasında. Ayrıca GS Store mağazalarında özel bir ürün üretilip satışa çıkarılacak. Böyle bir proje varmış.
Ali Gümen yazmış. Ali Gümen ben Vatan Gazetesi'ndeyken bizim yanımıza gelip gazeteciliği orada başlayan çok sevdiğim genç bir gazeteci. Artık gençliğin de ötesinde artık gelişti, kendini geliştirdi. Çok önem verdiğim bir genç gazeteci yeni nesilden. Ali burada birazcık şey de yapmış. Mesaj da göndermiş.
Geldiğinden beri biz bu haberleri çok gördük. Doğal olarak gördük. Yani işte Osimhen projesi sponsorlarla anlaşılacak, şu olacak, bu olacak diye. Yani Osimhen geldi, imzayı attı, hep bunu gördük.
Şimdi
Ama hiçbir şekilde, hiçbir zaman biz yönetimden, Sayın Başkan başta olmak üzere Osimhen'le ilgili bir projeksiyon duymadık.
yapmıyorlar. Çünkü bu projeksiyonu şu anda taraftar yapıyor.
Ali Gümen de o projeksiyonu biraz daha geliştirerek, bence öyle olmuş, geliştirerek ortaya koymuş.
Elçi mi oluyor?
Geçen bir yerde gördüm, hatırlarım şimdi, önemli bir Galatasaraylıydı, hatırlarım şimdi. 30 milyon, 40 milyon Galatasaray taraftarı var. Hepimiz işte,
<laughs> Divan kurulunda bir üye, şimdi adını unuttum, sayın üye öyle bir açıklama yapmış.
evet hepimiz
2 dolar.
2 dolar, 1 euro falan gibi verirsek falan. Ya bunlar hani olmayacak işler değil ama bir kampanya başlatacaksınız, kampanyanın süre. O gün herkes gidip para mı yatıracak, bir sürü şeyler. Fakat totale vurduğunuz zaman olağanüstü seviyede bir rakamdan bahsediyoruz. Ben Galatasaray'ın başkanı, yöneticilerinden biri olsam senin o bahsettiğin projeksiyonu hayatta ortaya koymam. Kendini bağlarsın. Bak kendini bağlarsın.
Kimdi Keremciğim? Rasim Zaimoğlu divan kurulunda.
Ha, Rasim Bey'in ya bir Galatasaray taraftarı olarak böyle bir projeyi ortaya koymak son derece mantıklı koyarsın. Çünkü öyle bir oyuncunuz var ki o olmazsa ne yaparızı hep soruyor Galatasaray.
Yani Rasim Bey gibi binler vardır.
Tabii, tabii. Ama bak seni şey yerine koy, yönetimin yerine koy. Oyuncunun maliyeti 65.
Şimdi bir de Osimhen transferi, araya girdim. Yeni sezonun harcama limitleri ölçüsünde değerlendirilecek. Onun da ortaya çıkması gerekiyor.
Oyuncunun total maliyetinden bahsetmiyorum. Görünen maliyeti 65. Başka imaj hakları şunlar bunlar var. Vergileri var. Oyuncunun kamuoyuna yansıyan, İngiliz medyasına, Fransız medyasına, özellikle İtalyan medyasına yansıyan, onlar da talepli ya, yıllık istediği en az 15 milyon euroluk bir ücret talebi var.
İtalyan medyasına göre, ki bu çok yazılıyor, çiziliyor, yeni sezonda Vlahovic'in yerine Juventus'un santraforu Osimhen olacak.
Onu istiyorlar.
Yani öyle artık haberler o şekilde çıkıyor. Osimhen Juventus.
Devre arasında Galatasaray'dan gelen bilgi olduğu için bunu rahatla söylüyorum. Bizim Nevzat da yazdı dün. 40 milyon euroluk oyuncuya teklif bu.
Reddetti.
Reddetmiş o. Yani ya bak şimdi bunlar çok önemli şeyler.
Ya bu da çok büyük bir karakter ya.
Sezon sonuna kadar da bu şekilde devam edecektir. Bunu hepimiz görüyoruz. Ama sezon sonrasında hani oyuncunun kararına bağlı çok mantıklı bulmuyorum. Oyuncu aslında bence kararını vermiş. Bu saatten sonra bu kadar sevildiği, aidiyetini içine dahil olduğu bir kulüpten niye ayrılıp gitsin?
Yani gerçekten
Eğer o parayı alabilecekse kalır bence. Oyuncunun kararına değil, bağlı değil bu iş yani.
Galatasaray'ı, daha doğrusu şöyle söyleyeyim, Galatasaray'a kendi açıklaması olduğu için ifade ediyorum. 5. yıldızı Taktırmayı kafasına takmış Osimhen. Daha önce kariyerinde Napoli'yi şampiyon yaptı. Napoli'yi şampiyon yaptı. Şu anda da gidişat sezon sonu Galatasaray şampiyon olduğu takdirde bu senede Galatasaray'ı şampiyon yapacak isim Osimhen. Yapan isim Osimhen olacak, şampiyon yapan.
Kesin bunu herkes zaten kabul ediyor. Bu Osimhen ve takım değerlendirmesi var.
Ya Osimhen ve diğerlerine getirdi olayı.
Diğerlerine getirdi artık Allah'tan Barış falan aradan bir çıkıyorlar da kendi evlatlarımızın farkını da görüyoruz. Ama çok net yani bu kadar yüksek direnç, bu kadar yüksek istek Galatasaray'ı buraya kadar taşıdı. Taraftarı, yöneticileri hepsinin Osimhen sevdası, Osimhen girişimi olması kadar doğal bir şey olamaz. Ama senin dediğin bence çok önemli bir şey. Ben olsam başkan ya da yönetici asla böyle bir şeyi kesin yani bağladığınız zaman bitersiniz.
Kendimi bağlamam. Murat Bey de demiş ki selamlar. Gerçekten Osimhen'in Galatasaray'da kalacağına inanıyorsunuz. 75 değil 75, 175 milyon verseler kalmaz, vitrinde kalmak diye bir şey var. Yani daha kendini vitrinin içinde tutabileceği bir takıma gider diyor. Durmaz diyor.
Osimhen Napoli'den geldi. Vitrinde kalmayı isteseydi Napoli'de kalırdı. Şimdi bu
Orada vitrinin ağababasını yaptı zaten. Şampiyon yaptı Napoli'yi.
yani onu söylüyorum. Bunun vitrinle alakası yok. Osimhen şu anda dünya vitrininin en öndeki oyuncularından birisi. Yeni bir vitrine ihtiyacı yok onun.
Yani Galatasaray'a gelmesi onu vitrinden düşürmedi.
Galatasaray, hayır, Galatasaray'dan City'ye de gitse, Juventus'a da gitse o vitrinin yine en önünde olacak. Bence Osimhen'le ilgili ana nokta tamamıyla ekonomiyle ilgili bir şey.
Bu arada
Başka bir şey değil yani.
şu an 26 golü var Victor Osimhen'in. 6 gol daha atarsa kariyerinin en golcü sezonunu yaşayacak. 31 gol atmış Napoli'de. 6 gol daha atarsa onu 32 ile ekarte etmiş oluyor.
32 önüne geçmiş oldu.
Peki Morata'nın küçük sırrını verelim Milliyet'ten. O gelsin. Milliyet Morata ile ilgili bir haber yapmış. Galatasaray'a çabuk adapte olan İspanyol futbolcu ana dili dışında İtalyanca ve İngilizceyi de konuşabilmesi nedeniyle takımın birçoğuyla diyalog kurabildi ve hiç zorlanmadan Cimbom'a alıştı. Eşi Campello da son röportajında Türkiye'deki memnuniyetini dile getirmiş.
Futbolcuların, basketbolcuların, voleybolcuların her neyse eşlerinin
Memnun olması.
buna kadın voleyboluna gelmiş ünlü kadınlar için de aynı şeyi söylüyor. Evli olanların kocaları diyelim onların, diğerlerinin hanımların diyelim.
Eşleri.
Verdikleri röportajlar her zaman çok ilginçtir. Aslında Türk olanların, Türk eşlerin verdikleri de çok ilginçtir. Harika detaylar verilir. Bu bence çok güzel detay. Caner'in eşinin geçen seyrettim, sen de gördün, videosu var mesela. Ya eş gözüyle
İnanılmaz güzel. Yani Caner Erkin'le Şükran Ovalı'nın diyaloğu.
Evdeki ne diyelim kontrolü sahip olan, hani ben şey derim eşimle ilgili, evle ilgili İçişleri Bakanı bizim evde. Eşim İçişleri Bakanı derim. Onun gibi evdeki İçişleri Bakanlarının detayları çok daha önemlidir. Daha farklı bakarlar. Dick Kuyt'ın bir röportajı vardı. Vatan'da yapmıştık. Eşi de orada katılmıştı ve eşinin sözleri inanılmazdı yani.
Caner Erkin'in eşi Şükran Ovalı güzelce topunu oyna, hakemlerle çok konuşma gel <laughs> diyormuş. Bayağı güzel, komikti. Peki bir haberimiz daha var, onu verelim Tayfun abi. Cuesta'da beklenen oluyor, fanatik. Gelsin bakalım. Şimdi bu haber bizim gazetecilikte kutu olarak tabir ettiğimiz bir haber. Neden bunun altını çizdim söyleyeceğim. Sarı Kırmızılı ekibin devre arasında 8 milyon euro bonservis bedeli karşılığında kadrosuna kattığı Carlos Cuesta şimdiye kadar gösterdiği performansıyla hayal kırıklığı yarattı. Hal böyle olunca Kolombiyalı futbolcuyla erkenden yolların ayrılması konusunda karar alındı. Son gelen bilgilere göre 5-6 milyon euro dolaylarında bütün teklifler değerlendirme altına alınacak. Şimdi neden bunu söyledim Tayfun abi ben? Bir ay önce Cuesta geldiğinde hatırlıyor musun buradaki verdiğimiz manşetleri? Tam sayfa fotoğraflar.
İşte ama bu performans.
Ve şimdi 8 milyon euroya gelen oyuncu bir ay içinde bir kutu haber ve yollar ayrılıyor şeklinde anlatılıyor.
Bugün bir yerde de şey gördüm. Nelson'la ilgili. Nelson kiralık gitti ya.
Kapılar açık haberi var.
Dönünce kapılar açık. Nelson gelince Nelson önce. Erken bunların hepsi spor gazetelerinin erken geç fark etmesin sürekli transfer haberi veriyor olmasından da belki düşünmek lazım bunu ama yani hele bir sezon bitsin. Sezon bittikten sonra daha farklı olur her şey.
Hafta sonu İsmail Jakobs Köln maçında maçı izlemeye gitmiş. Orada da sağ kenarında yorumculuk yapmış. Röportaj vermiş daha doğrusu diyeyim. Yorumculuk değil. Ondan sonra fotoğraf olarak yansıdı bu. Bir tane Galatasaray taraftarının bir yorumu vardı. İnanılmaz hoşuma gitti. Aa, İsmail Jakobs değil mi? Bir zamanlar bizde futbol oynuyordu. Yorumculuğa başlamış diye.
Şimdi bak bir şey söyleyeceğim.
Ya o kadar hoşuma gitti ki bir zamanlar bizde futbol oynuyordu, şimdi yorumculuğa başlamış.
Ben de benzer bir şey söyleyeyim sana ve benim söyleyeceğim üzücü bir şey halbuki. Dün tabii bu da bizim Türkiye açısından, Türk milli takımımız açısından üzücü bir şey.
Yok, bu üzücü bir şey aslında. Orada ironi yapıyor. Taraftar.
Dün gördüm maç sırasında Arda da vardı bizim Arda Güler gör.
Evet, tribündeydi.
Arda'nın ne işi var orada diye. Milli takımın oyuncusu olarak Türkiye'ye geldiğini, bir milli maç olduğunu, önümüzdeki hafta milli ara verileceğinin farkında bile değiliz. Yani sen de dedin ya milli takımımız var. Arda milli takıma seçildiği için geldi.
Serdar Dursun da dün,
Jakobs da belki milli ara diye gitti.
ama yani Jakobs'un ara bayağı uzun da.
Ha. Tabii bence de. <laughs>
Serdar da dün tribündeydi.
Evet.
Peki.